Arkadaşlar merhaba. Bugün yanımda ekipten yeni biri geldi.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Baksana bütün şeyleri yaptık ya çok.
Evet. Atla atla.
Atla atla atla. Arkaya atla, arkaya atla.
Allah. Allah ben gelemiyorum. Ben.
Ben de bir saniye yanına geleceğim, beni bekle.
Allah.
Hiçbir şey atlama.
Ben atladım.
Tamam ben de geliyorum.
Arkadaşlar adını söyleyeyim mi? Adını söyleyeyim mi arkadaşlar?
Söyle söyle.
Adı Berken arkadaşlar.
Aram Berken.
Aram Berken daha doğrusu.
Minyon ben geliyorum.
O da bir YouTuber, futbolla ilgili videolar çekiyor arkadaşlar.
Saçını ablası bağla, benim elim kirli.
Arkadaşlar şu an ne yapacağımı şaşırdım ha. Allah. Aa, ateşe düşmem değil mi?
Oyunda hiçbir şey yapmayacaksın. Sadece vagona gitme amacı var.
Evet. Sıkıcıymış bence biraz.
Birazcık ama sonra geldiğinde bir şey gel çok güzel bir şey oluyor.
Vallahi mi?
Cidden.
Ben hiçbir şey oynamadım. Ben hiçbir şey bilmiyorum. De bu yıl başında gelen bir şey arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu ne? Ne oldu şimdi? Şehirlerden geçiyorum. Ne oldu? Şehirlerden geçiyorum arkadaşlar. Ben bir şey anlamadım. Berken şu an ne oldu?
Göster bakayım. Şu an sen gidiyorsun çok.
Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Evet gençler. Şu an biz videoyu durdurmak zorunda kaldım çünkü bir sıkıntı çıktı.
Aynen. Beyler ben senin ben ben onun arkasından geleceğim.
Mevzu oldu arkadaşlar.
Oradaki şeyleri alarak altına blok yapıyorsun ve çok güzel şeyler oluyor.
Ben reset çekiyorum ya, gel. Kanka bekle.
Kanka beraber gidelim.
Ben reset çektim, sen de reset çek.
Tamam kanka. Rese, kanka ben zaten baştayım. Ben bütün hepsini basıyorum.
Ay da ben başta değilim.
Ha?
Ben başta değilim kanka.
Kanka oyundan çıkıp yine gir.
Tamam.
Kanka üç tane blokun içine gir. Ben de.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Nerede bizim kanka? Atla atla.
Kanki gel. Kanki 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 ben göze atlarım. Kanka kanka iç içeyiz kanka. Kanka kanki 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 kanki. Kanki bunların üstünde kalalım.
Tamam. Tamam. Allah kanki.
Kanki beni bekle kanki. Kanki oradan şeye zıpla, yana zıpla gel.
Tam zıpladım kanki.
Kanki iki tane halledelim. Aynı anda iki tane halledelim.
Aynen kanki.
Kanki yan yana gidelim ya.
Aynen kanki.
Kanki ben ikisini de ben ikisini de oluşturdum.
Al burada.
İkisini de oluşturdum.
Şuraya atla.
Kanki dur. Gel yanıma kanki. İn. Kanki iki tane hallediyorum ben.
İndim.
Kanki bir bekle.
Geldim.
Gel şimdi. Kanki iki tane değil aslında. Hep.
Kanki.
Kanki ben hepsini hallediyorum.
Sen delirdin mi kanki? Hepsi gitti.
Aynen delireyim. Kanki çabuk.
Kanki.
Atla arkaya.
Allah kanki ama tekinde olmuyor burada.
Kanki uçuyorum ben. Geliyorum.
Kanki ne yapacağız?
Kanki ne oluyor?
Kanki.
Biz ne?
Allah ekber.
Yukarı kanki, yukarı yukarı. Reset çek.
Allah ekber.
Ben reset çektim.
Allah ekber arkadaşlar.
Ben reset çektim, reset.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Reset.
Arkadaşlar hemen al. Al bir tane kanki.
Ben hemen iki tane, ben bir tane iki tane çağırdım. İki tane iki tane gelsin. Hadi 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 hadi. Yok.
Kanki çıkayım mı?
Çabuk in. Bin.
Kanki.
Geliyorum.
Bir şey oldu kanki. Kanki ne yapacağız?
Hepsine, bak hepsine basalım, yan yana olandan gidelim.
Aynen kanki. Hepsine basalım. Bas kanki.
Hepsine basıyorum.
Arkadaşlar bu aradaki benim.
Şimdi yan yana. Ben şuraya giriyorum. Onun arkadaki, onun arkasındakine gir. İn. Kanki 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 gel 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 gel.
Kanki. Kanki.
Şimdi hepsi.
Heyecanlanıyor musun hiç?
Ben şu an
Heyecanlandığın anlar oldu mu? Bu arada bizim ekibe katıldığın için nasıl bir duygudansın?
güzel tamam. Ben şuraya bindim, binemedim, binemedim. Bir saniye, bir saniye gelme. Tamam.
Kanki az kalsın ben.
Kanki atlat, kanki kanki kanki. Neyse kanki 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 kanki.
Ben gittim, ben gideyim mi kanki?
Kanki gitme, gel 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 gel.
Allah kanki.
Reset. Reset yap, reset.
Tamam kanki. Kanki bu arada sen aynı yerde mi olmak zorundayız?
Aynen.
Kanki bu arada ekibe katıldığın için nasıl bir duygu, duygudasın?
Güzel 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 güzel. Zaten oğlum
Peki nasıl ekibe katıldığını anlatmak ister misin takipçilere?
biz yedi yıldır biz yedi yıldır arkadaşız.
Aynen arkadaşlar.
Hadi çabuk çabuk atla atla atla.
Atladım kanki.
Yan yana mıyız?
Evet yan yanayız.
Yan yanayız vallahi yan yanayız. Kanki ama ben bir tane iki tanesinin içindeyim ya kanki.
Ben de iki tanesinin içindeyim kanki.
Kanki çok değişik şeyler oluyor.
Kanki aynen Allah. Ben uçtum.
Allah! Kanki selamun aleyküm.
Kanki. Kanki selamünaleyküm.
Aleyküm kanka sen sen ters döndün.
Aynen. Sen de neredeyse ters döneceksin.
Kanki!
Efendim kanki. Kanki başımıza bir şey gelmeden bu oyundan çıkalım bence.
Kanki biz naneyi yiyeceğiz ha.
Aynen kanki.
Kanki çok değişik şeyler oluyor. Baga soktuk oyunu.
Ani bizim üstümüze... Ne?
Oyunu baga soktuk.
Oha. Arkadaş.
Çok değişik şeyler oluyor, bu ne? Ne oldu oyuna? Oyun G G.
Aynen oyun G G.
Abi ben, benim kafam çıktı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oldu? Ne oluyor?
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Siz de mutlu musunuz ekibe yeni biri getirdim diye?
O bir, ben ikincisinin içinden çıktım. Değişik şeyler oldu.
Arkadaşlar her her hafta sonu bu kankim burada. Her hafta sonu eğlenceli videolar olacak kankimde.
Her gün video çekiyoruz da bugün iki video var.
Arkadaşlar bize size bir şey söyleyebilir miyim? Takipte kalın, kankimde sürprizler gelebilir.
Aynen çok iyi bir yere girdik biz.
Bu arada arkadaşlar diğer videolar takipte kalın, diğer videolar sürpriz olabilir. Ben öldüm kanki.
Kan kanki ben de reset yapıp geliyorum.
Kanki ne yapacağız ya?
Kanki bir saniye ben resetteyim de değişik şeyler oldu. Hepsine bas, hepsine bas, hepsine bas kanki, hepsine bas.
Tam bas kanki.
Tamam sen, sen de bana yardım et. Şunlara bas, şunlara bas.
Bastım.
Yapıştır.
Kanki atla.
Gir kanka sen öne, öne bin, öndekine bin. Kanka yanındakine bin. Kanka kanka kanki.
Bittim bindim.
Bindin mi?
Aynen.
Neredesin?
Şu an gidiyorum ben. Cehenneme gidiyorum kanki.
Cehennem mi?
Aynen cehennem.
Kanka cehennemde buluşuruz.
Kanki daha doğrusu öte, e, kanka daha doğrusu öteki dünyada buluşuruz.
Kanka yanındayım kanki. Tamam. Kanka yanındayım.
Neredesin kanki? Vallahi gaza bastım, motorumu çalıştırdım ben kanki.
Bu gitmiyor vallahi. üç yüzde gidiyorum bu ne?
Aynen kanki.
Yüzde, yüzde kaldı.
Kanki nasıl tanıştığımızı anlatsana.
Hatırlamıyorum. yedi yıl önce tanıştık.
Arkadaşlar nasıl tanıştık söyleyeyim mi?
Söyle.
Söylemeyeceğim. Takipte kan sürpriz olacak o.
Aynen takipte kalan
Arkadaşlar bu arada bir milyon aboneye özel gösterebiliriz yüzümüzü.
bir milyon abone, abartma, daha yirmi, yirmi abonem var.
yirmi, yirmi iki, yirmi iki. Ben yine öldüm.
Ben de ben de ölüyorum.
Vallahi bu oyun çıldırdı. Kanki daha çok öteki dünyada buluştuk bak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kanka hepsine bas.
Tam basıyorum kanki. Ben de diğer taraftakilerin mi basayım?
Anneciğim. Çabuk hepsine bin, hepsine bin. Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bırak! Kanki!
Kanki ne oluyor?
Kanki! Kanki! Bekle beni!
Uçuyorum.
Öteki dünyada buluşuruz.
Tamam ben ben Allahu Ekber gibi diye gidiyorum.
Allahu Ekber.
Oha oha ne biçim vurdu? Arkadan bir tane vurdu var ya, hayatımın sonu bile geldi.
Allah!
Gördün mü? O, o şey ikimize de vurdu.
Allah ben de uçtum. Uçuyorum, şahitlerim var.
Bugün dört video gelecek.
Aynen. Takipte kalan.
Aynen. Bugün dört video, şanslısınız çocuklar.
Aynen. Bugün dört video. Zaten ilk, ilk videolarda üç video çekmiştim bir günde.
Aynen.
Arkadaşlar sizin için uykusuzum ben şu an. Sizin için burada gelip geliyorum, oturuyorum, video çekiyorum. Koca yürekli süper oyun beş.
Bir, bir insan bari bir abone olur ya, değil mi?
Aynen.
Kanki ben şu an Dogi'ye bindim. Dogi köpek. Dogi'ye bindim ben.
Tamam. Ben uçuyorum.
Ben de uçuyorum kanki. Gaza bastım ben. Kanki bug'a girdi.
E, selam. Kanki ben arka alttayım. Kanki nereden?
Kanki.
Kanki bende bug'a girdi.
Kanki bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Çok heyecanlı dakikalar yaşıyoruz.
Kanki ben şu an sanki kutunun içinde gibiyim, baksana.
Aynen. Arkadaşlar bu arada şu an e, Berken'le yan yanayız.
Aynen. Çok eğleniyoruz. Bugün mangal yaptık bir de.
Allah bunu niye anlatıyorum?
Şaka.
Arkadaşlar şaka yaptı.
Aynen abi, çok iyi şakaydı değil mi?
Aynen. Arkadaşlar size bir espri anlatayım mı? Üç ekmek varmış, birinde gitmiş hırsız ekmiş. <laughs>
Arkadaşlar annene anlatmadığım espriyi an, ikinize anlatayım mı?
Evet.
Şimdi anlatıyorum. Bir tane adam varmış, suda boğuluyormuş, sonra gemi çağırmış, demiş ki ee, yardım lazım mı? Adam demiş ki yok, Tanrı beni kurtarıyor demiş. Sonra bir tane daha gemi gelmiş, demiş ki yardım lazım mı? Sonra adam demiş ki yok, Tanrı beni kurtarıyor demiş.
Kanki öldüm ben.
Sonra adam, sonra adam boğulmuş, ölmüş. Sonra ee, şey de demiş ki ben oyundan çıktım.
Kanki reset çek, reset.
Ee, sonra adam ölmüş.
Hı
Ee, mez- cehennemde demiş ki cennette.
hı.
Ee, Tanrı beni niye kurtarmadın? Tanrı demiş ki sana iki tane gemi yolladım ya salak demiş.
<laughs> Arkadaşlar işte böyle bir esprici bizimki. Öteki dünyadan uçtum ben arkadaşlar.
Arkadaşlar benim çok güzel bir oyunum var. O, o oyun çok güzel.
Arkadaşlar videoyu bitirelim şimdi. Berken gelemedi maalesef. Görüşürüz. Bye.